Biz fotoğrafçıyız.
Ben de sana amına koyuyorum. Amına kodum. Amına kodumun düdüğü. Ben de sana amına koyuyorum. Ben de sana amına koyuyorum.
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Arkadaşlar, Kırşehir tabelasını her gün 100 metre geriye taşıyoruz. Aksaray'ın toprağını büyütüyoruz. Tüm Aksaraylılara duyurulur. Her gece buraya geliyoruz. Tabelamızı 100 metre daha geriye takıyoruz. Bayağı bir 500 metre falan şu anda Aksaray'ın toprağını büyüttük. Haberiniz olsun.
Günaydın abi.
Sana da günaydın lan.
Can you give me gas money? Can you give me gas money?
Okay, I got this. Thanks for driving me for 3 hours. Yeah, I can't. Ah, yeah.
Bebeğime iyi bak sevgilim. Seni çok seviyorum sevgilim. Ben de seni seviyorum sevgilim benim. Sevgilim batsın senin.
If you ever lock your keys in the car, here's a way to get it unlocked. And all you need is a tennis ball. So put a hole in the tennis ball, and then press it up against the lock and push in. The air pressure will cause it to unlock.
Baba kaç yaşına bastın? 51. Ben 18.
Tarafını seç, el verdi gençlere kafanıza sıkacak. Karışır mahalle, karışır işler. Kazası bela.
Yes, I'm coming home. Yes, okay. Mommy, grandma's coming home. Okay.
Şimdi kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Bir odaya bir ömür hapset.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah ya Muhammed. Oğlum kapıyı açmıyorsunuz ya. Allah Allah.
Kapıyı kapatmayın abi.
Oğlum ne biçim vuruyorsunuz ya?
Kapıyı açın. Evet geç. Kapıyı açmıyorsunuz.
Kapıyı niye örtüyorsunuz ya?
Adam içeri giremedi.
En acılısı neyse onu ver abi.
En acılısı.
En acılısı. Bas acıyı.
Oğlum sen ne istediğinin farkındasın değil mi?
Farkındayım abi.
Tamam. Ulan yiyeceksin, helal olsun sana. Maşallah. Nar ekşisi.
Nar ekşisi bas abi.
Şuraya. Poşet açar mısın?
Snyder, give me, give me, give me su. Ver bana. Thank you.
9 yabancı dil bilen Ugandalı Jennifer mutluluğu Adıyaman'da buldu.
Mutluluğu bırak, Adıyaman'ı nereden buldun amına koyayım?
Belhanda, go home, go home, Belhanda olmadı, olmadı, go home. Olmadı, olmadı, go home. Belhanda, go home, go home, Belhanda olmadı, olmadı, go home. Olmadı, olmadı, go home.
Selamünaleyküm cümleten. Ben selamımı vereyim de beni sevmeyenler olabilir. Hani eleştirenler de var, görüyorum. Yorumlarda da sıkıntı da var. Olsun, canları sağ olsun. Hiç sıkıntı yok. Ben selam vereyim. Alan alsın, almayanı ben alırım. Aleyküm selam. Allah razı olsun. Varlığınız var olsun, daim olsun. Biz her zaman işimizden ödün vermedik. Sadece ben burada işimi hiç bırakmadım. Malımı da yayıyorum, bak doyurdum yatıyor. Ha, ama burada ne? Vakit değil mi? Boş oturuyorum. Bir video çekiyorum. Burada ne yapıyorum? Güzel duygularınızı öğreniyorum. Ondan sonra benim hoşuma gidiyor. Allah razı olsun herkesten. Varlığınız daim olsun. Artın eksilmeyin. Canınızı yerim. Allah razı olsun hepinizden. Allah herkesin ne dileği varsa kabul etsin. Üst üste devam arkadaşlarım. Bayanlar baylar hepinizi çok seviyorum. İşiniz rast gelsin. Sağ olun.
Gaz ver gaz. Gaz ver gaz.
Tonu, o ne oğlum?
Elektrik çarparsa kurtarmak için.
Öyle ölmem amına kodum. Pompalıyla vur, pompalıyla.
Zeynep, en çok hangi marketi seviyorsun? BİM mi?
İrem, sen yüksek olasın kızım. Bu nasıl bir giyiniş? Allah için sen aşiret kızısın. Bu ne?
Sen sus lan gundi.
Enişte. Ne yaptın, sattın mı Doblo'yu?
I have to do deliveries today.
La Doblo ne Doblo Joe. Hadi görüşürüz.
Ne kadar tehlikeli iş varsa hep bu adamı buluyor. Bak yaptığına bakın. Oradan aşağı düşecek. Öldüğü bir şey değil. Hakimle savcıyla ben uğraşacağım.
Ünlü olmak böyle bir şey ya. Sabaha kadar dayım.
Niye çıkmıyorsun lan?
Kalkan, her tip şarkıda dans edip saçmalayan boş muhabbetin zirvedeki ismi. Mütevazi, egoist, Berkay Kuran.